Merhaba, hoş geldin. İki durak arası çay molası. 9. durakta, 10. durakta ve bu iki durak arasındaki molalarda seninle engelli bir bireyin psikolojisi üzerine konuştuk. Evet, anlattığım şeyler engelli olmak üzerine gibi gözükse de aslında şunu anlatıyor. Eğer gerçek anlamda bir şeyleri anlamaya çalışırsan, görmeye çalışırsan şunu anlatıyor. Hayatında bir faktör var. Bu faktör anlattığım konuda engellilikti. Başka bir insanın hayatında bu bir yakınının kaybı olabilir. Yani engellilikle yaşayan bir insan var. Başka bir insan bir sevdiği bir yakınının kaybının varlığıyla yaşıyor. Başka bir insan değiştiremeyeceği başka bir unsur olan ekonomik zorlukla yaşıyor. Başka birisi engellilik düzeyinde, yani devletin tanımladığı engellilik olarak o kapsamda olmayan ama birlikte yaşaması gereken bir hastalıkla yaşıyor. Yani değiştiremeyeceğin bir unsur var ve onunla yaşamaya çalışıyorsun. Aslında ben bunu anlatmaya çalıştım. Yani o değiştiremeyeceğin şeyle kavga ederek mi, lanet olsun diyerek mi yaşamak, yoksa ben bunun varlığıyla hayatımı nasıl daha verimli sürdürebilirim sorusunu sorup ona cevap arayarak, güçlendirici sorular sorarak mı yaşayacaksın? Aslında ben bunu anlatıyorum. Yani bu konuştuklarımı bir de böyle dinle lütfen. Çünkü bakış açın sana hiç aklına gelmeyecek şeylerden ders çıkarmanı sağlayacak. Emin ol. Yeter ki doğru bakış açısıyla anlayarak bak. Yani gerçekten görmek için bak. O zaman hayattan o kadar çok şey öğreneceksin ki sana bir durakta söylemiştim. Bebeklerin meraklı bakışlarıyla dünyaya bakması gibi biraz o. Yani böyle öğrenme arzusuyla. İşte o bakışları yakalarsan hayattan çok şey görebilirsin. Birçok şey okuyabilirsin. Sana obsesif kompulsif bozukluk, depresyon, bununla ilgili birçok şey anlatacağım. Orada da bunlardan bir şey çıkarman için, anlaman için illa bu anlattığım hastalıkları yaşamış olman gerekmiyor. Algı bozukluklarını diyeyim sana daha çok. Hastalıktan çok algı bozukluğu desem daha doğru olur. Bu algı bozukluklarını yaşamış olman gerekmiyor bir şeyler öğrenmen için. Orada onları anlatmaya başladığım zaman depresyonu, obsesif kompulsif bozukluk gibi durumları, orada zihin mekanizmalarını anlayacaksın aslında. Zihnin ne kadar farklı çalışabileceğini, algılarımızın ne kadar bozulabileceğini anlayacaksın.
Oradan çok şey öğreneceksin gerçekten anlayarak bakarsan. Gerçekten sadece beni duymazsan, gerçekten dinlersen çok şey öğreneceksin. Yani oradaki öğrendiklerin başka yerde işine yarayacak. Yeter ki anlamaya çalışarak dinle beni. Kendine iyi bak lütfen. Görüşmek üzere.